Merhaba arkadaşlar, videomuz yine bir önceki videodaki gibi kaşık, spatula, maşa e, takım setimiz ya da seti kutusu üzerine çektiğimiz bir paylaşım. E, şu ekipmanlar bir öncekine benziyor, yani içerisindeki malzemeler, spatula çeşitleri. Şeyler farklı. E, şu kutuları farklı olduğu için onun için hani o tasarımdaki çalışmalarımızı da eklemek istedim kısa video olarak. Ekmeğe yağ sürmeye, salça sürmeye veya mutfakta hanımların eee, her türlü işlerinde kullanılabilecek el altı ekipmanlar. Ahşap olması da tabii bir başka güzel. Hem kullanırken insana zevk veriyor hem de sağlıklı, doğal. Bunları e, işlem bittikten sonra yağlıyoruz arkadaşlar. Kullanım esnasında zaten yağla bunlar haşır neşir oluyor da ilk etapta biz de yağlayıp koyuyoruz kenara. Maşamızdan iki tane çıktı. Bu ne? Uzun spatula. Benim için bunların her birinin adı spatula. Tabii kadın değiliz ya, bilmiyoruz ya, yemek de yapmıyoruz ya. Kaşık, spatula, maşa. otuz tane de olsa. Bu, bu ne? Ama en azından yapmasını biliyoruz yani. O, o yeter. Bizim üstümüze düşen görev de o. Adını bilmek önemli değil. Teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Demeden önce videomuzda kalan süre olduğunu gördüm. Şunları da kabına koyalım. Hızlı bir şekilde. Tamam, oldu. Derli toplu olmak lazım. Ortalığı bulduğun gibi bırakmak lazım. Değil mi arkadaşlar? Hepiniz hoşça kalın.